Selamlar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bakın böyle 5,5'luk saksılarda çok güzel obesalarım var. Bakar mısınız desenlere? Yine şöyle bir kaktüsüm var. Bu kaktüsün büyük boyu da var arkadaşlar. Küçük boyu da var. Bu da gerçekten çok güzel bir kaktüstür. Sarı çiçek açar. Reels videosunu paylaştım sizlere YouTube'da. Yine böyle turbino kaktüslerim geldi arkadaşlar. Ve bakın çiçekliler. Görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel desenleri var. Tabii ki eforbiyalarımız da mevcut burada. Şöyle çok güzel kırmızı çiçekli kaktüsüm var ve böyle kocaman 2 litrelik saksıda görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı da pardon şöyle etiketimiz ters dönmüş. Yine burada bir tane Echinopsis variegatam var arkadaşlar. Bakın tomurcuğu açmak üzere. Son bir adet kaldı. Yine burada kaktüslerim var. Şöyle pembe Madagaskar palmiyem. Görüyor musunuz yaprakların içindeki pembeliği? Şöyle bu kaktüslerimden son 3 adet kaldı. Yine eforbiamın büyük boyları. Şöyle Halley kaktüslerim. Bu tür çok güzel bir tür arkadaşlar. Bembeyaz çiçek açan bir tür. Ve bakın şöyle saksılarımız dolu dolu olarak bebek parmaklarım geldi arkadaşlar. Bakar mısınız, saksılar o kadar dolu ki neredeyse saksıdan taşmış diyebilirim. Burada sütun kaktüs seven arkadaşlarım için sütunlarım var. Şöyle beyaz hayaletim, sprelisim, şöyle bir Jusperti variegatam var. Yine burada değerli kaktüslerimiz var ve bunlar indirimde. Bakın buradaki kırmızı kaktüslerimiz de çok güzeller ve hepsi tomurcuk büyütür durumdalar. Hemen buraya geçiyorum. Burada da çok güzel arkadaşlar Sujo Rebotier rasçilerim var. Bunlar böyle 14'lük saksılar ve şöyle bakın yavru içinde, fiyatları da gerçekten çok uygun. Yine burada bir kaktüsüm var arkadaşlar. Bakın şöyle çiçekleri var. Bonsai köklü. Aynı kaktüsün şöyle 8,5'luk boyda olanı da var. Evet. Bu onun etiketi başka saksıya gitmiş. Hemen şuradan kikkolarım, fukuryolarım. Böyle burada eforbiyalarım var. Şöyle çok güzel bir variegata kaktüsüm var. Bakın az önce bu kaktüsün 5,5'luğunu göstermiştim. Bunlar da 8,5'luk sarı çiçekli. Çok güzel bir türdür. Ve renge bakar mısınız arkadaşlar? Yine kırmızı çiçekli kaktüslerin bu şekilde şöyle göstereyim. Ve lobe kaktüslerim mor çiçekli. Şurada da bir tane var. Bu da rengini bilmiyorum ama bakın tomurcuklar açmak üzere, merakla bekliyorum açıkçası. Yine burada çok güzel kaktüslerim satışı devam ediyor dostlar.
Evet, burada ayniumlarımız var arkadaşlar. Bakın bu ayniumumuz çok güzel böyle. 11'lik saksılarda kocaman. İsmi de budur arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kocaman kocaman güzel bir tür. Yine bunların satışta artık ayniumlarımızın son adetlerine gelmeye başladık arkadaşlar. Birçok tür böyle ikişer üçer fide kaldı diyebilirim. Burada çok güzel Mardi Gras'larım var. 13'lük saksılardaydı ve indirimde arkadaşlar. Almak isterseniz elimde bayağı var, bunlardan getirdim. Herkes alabilsin diye. Yine buralarda farklı boy bir sürü ayniumum var. Özellikle şunlar mesela son adetler arkadaşlar. Bunların da devamı yok, bilginize bakar mısınız rengin güzelliğine? Çok güzel oldu. Neymiş bu? Zikzakiyaymış. Burada maybeklerim var. Medusalarımın küçük boyları da az kaldı. Yine burada Canarensis variegatalarım var. Hemen yanda fendailer var. Fendailerin de renkleri bakar mısınız arkadaşlar, muhteşem oldu. Fendailerin rengine gerçekten ben bayıldım. Pink Girl'ümüz son bir tane kaldı. Şöyle. Ve arkadaşlar Aeonium Zeus. Benim elim tekin durmadığı için göbek koymuştum ve bakın Zeus'umuz nasıl bir hale geldi. Son bir tane Zeus'um var ve şöyle 5-6 başlı olarak almak isteyen arkadaşım varsa yardımcı olabilirim. Şunlar mesela tonkanlarımız 100 lira arkadaşlar, köklü. Yine burada medusalarım var 13'lük saksılarda. Kocaman kocamanlar, bakar mısınız? Çok güzeller. Hemen buraya geçiyorum. Yine linguanslarım var. İster 8,5'luk saksıda, ister 11'lik saksıda. Burada ripsalislerim var. Hemen burada şavyanalarım ve burada Aeonium Kilimanjaro'larım var arkadaşlar. Bunlardan da az sayıda fidan mevcut. Tükeniyor diyebilirim. Hemen buraya geldim. Imbricata variegata'nın bakın şöyle dörtlü beşli büyük saksılarda, 11'lik saksılarda kulisterları geldi. Hemen buraya geçiyorum. Burası da Enfal variegatalar. Genelde iki başlı arkadaşlar. İki rozet olarak şöyle bir tanesi tek rozet olarak gelmiş bu şekilde satışta. Hemen buraya geldim. Burası da madibalar var. Çok güzel renklensinler diye şuraya aldım. Bakalım nasıl olacaklar. Özellikle şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel renklenmeye başladılar arkadaşlar. Hemen daha yeni gelen neler var onları da şimdi size göstereceğim. Şöyle geçiyorum. Hepsini bir görün diye. Şöyle. Yine arkadaşlar pazar günü saat 20'de Instagram'da canlı yayınımız olacak. Beyoncé Variegata uzun süreden beri soran arkadaşlarım vardı. Beyoncé getirdim arkadaşlar. Bakın böyle. Bakar mısınız? Şunların da renkleri gerçekten muhteşem olduğu variegataları ortaya çıkmaya başladı. Yine burada satışı devam eden bir sürü farklı türüm var.
Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Hemen bu tarafa geçiyorum. Yine burada fiyatları ekonomik olan bir sürü türüm satışta. Ve bakın opalinalar renklenmeye başladı arkadaşlar. Burada yine millilerim var. Yine burada Çinlilerimiz. Şöyle debilerimiz. Lipstikler zaten rengarenk. Şöyle Grapton'un çillileri var. Setosa hibrit var burada. Suyon Frill'in küçük boyundan son bir adet kaldı. Böyle dostlar bir sürü türümüz. Satışta, birçoğu da indirimde. WhatsApp katalogdan da siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ama isterseniz Lotus'umuz mesela son bir tane kaldı. Instagram canlı yayından da alışverişinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen kalanları bir göstereyim. Özellikle bakın şu Tinkerbell, bildiğiniz turuncu renk olan muhteşem bir türdür ve son bir tane kaldı. Birçok ürünümüz öyle. Şöyle Painted Frill'lerim var. Burada da yine birçok farklı echeverialar, hoyalar, pallidalar. Burada neydi bunun ismi? Dark Water'lar var arkadaşlar. İki boy var. Onlar da indirimde. 8,5'luklar 80 lira. 11'likler 130 lira. Yine burada şöyle bakın uyku yoncalarım var. Ve 65 lira arkadaşlar. Fiyatları gerçekten çok uygun. Yine burada Çinli kızlarımız var. Rainbow'larım. Şöyle Colorata son bir tane kalmış. Böyle hemen alta iniyorum. Altta da dostlar Meksikanolar. Şöyle iki tane karasulam kaldı bakın. Kırmızı çiçekli kaktüsüm burada da çiçeklenmiş. Yine burada ayniumlarım var. Şöyle paşvektumlarım, puernialar. Şöyle peach pride'lar çok güzel türlerdir. Burada da Serpervivumlar var arkadaşlar. 3 cins olarak. Şöyle pitaya fidelerim var. Ve ahtapot kaktüslerimiz. Yine burada da rainbow'larımız ve pembe ve pardon fuşya ve kırmızı çiçekli kaktüslerim satışta. Şöyle rainbow'larımız oldukça fazla ve solmonlarımız var bu bölümde de. Hemen sizi alt rafa getirdim arkadaşlar. Burada da farklı bitkiler. Şöyle bakın farklı fiyatlarda. Şunların fiyatları farklı. Bakar mısınız çiçeğimizin güzelliğine? Echinopsismiş arkadaşlar bu türde. Yine buralarda bakın böyle farklı bir sürü bitkimiz var. Çok detaya girmiyorum zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bu hafta gelen ürünleri aralara koydum, görmüşsünüzdür. Ama tabii ki hala elimde olup satışı devam eden türlerimiz de mevcut. Son olarak yine bakın burada işte sanseveriyalarım, haworthialarım, Şöyle sanseveria cinslerim. Şöyle begonyalarım var arkadaşlar. Begonya seven arkadaşlar için almak isterseniz hemen buraya geçtim. Burada da 18 liraya olan farklı tür sukulentlerimiz mevcut. Bu son rafım zaten. Şöyle hemen hızlıca size göstereyim. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum açıkçası. Böyle dostlar. Tüm ürünlerimiz bu şekilde. Her hafta biliyorsunuz yeni ürünler de satışa ekliyorum. Yine şöyle kalp kalbe karşılarım da mevcut arkadaşlar. Bunlar kalp kalbe karşı variegatalar. Şöyle göstereyim almak isterseniz. Hemen şurada askılı saksıda maymun kuyruğu kaktüslerim var arkadaşlar. Bakın şöyle 65 santim civarı iki dal olarak ve bakın tomurcukları da ucunda. Şöyle son bir tane de sedum buriktom kaldı. Almak isterseniz WhatsApp'tan ya da canlı yayından rahatlıkla siparişinizi oluşturabilirsiniz. Evet dostlar, benim sizlere bugünlük göstereceklerim bu kadar. Hepinizi pazar günü saat 20'de Instagram canlı yayınıma bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.